Teknoloji ilerledikçe ve bununla doğru orantılı olarak yapay zeka da geliştikçe yeni çıkan uygulamalara oldukça enteresan özellikler geliyor. Bundan yaklaşık 2-3 ay önce radarıma takılan bir uygulama olmuştu. O günden beri telefonumda ve bu uygulamaya gelen güncellemeleri sürekli takip ediyorum. Ara ara hatta birkaç kısa videomda Reels, TikTok ve YouTube Shorts'ta bu uygulamanın bazı özellikleriyle alakalı videolar paylaşmıştım sizle. Bu uygulamayı tamamen tanıtmanın bence zamanı geldi artık. Çünkü gerçekten ilerleyen zamanlarda adından oldukça söz ettirecek gibi duruyor. Bu bir video ve fotoğraf düzenleme uygulaması. Adı Meitu. Meitu diye de okunabilir belki ama ben Meitu diyeceğim. Öncelikle bazı arkadaşlar şunu yazacaktır. Onlar yazmadan önce söyleyeyim. Bu bir sponsorlu video falan değil arkadaşlar. Benim beğendiğim bir uygulama olduğu için ve sizlerin de işine yarayacağını düşündüğüm özellikleri olduğu için sizlere bir tanıtmak istedim. Tabii ki elimizde CapCut gibi muazzam bir uygulama var ve tamamen ücretsiz olan CapCut'ta birçok şeyi yapabiliyoruz. Fakat CapCut'ta olmayan ve Meitu'da olan bazı özellikler var. Bu videoda da onların üzerinde duracağım daha çok. Temel video kurgulama tekniklerini, işte video kesme, kırpma vesaireyi değil de CapCut'ta olmayan ama Meitu'da olan video edit özelliklerinden bahsedeceğim ve birkaç tane de fotoğraf özelliğinden bahsedeceğim. Bunların içerisinde özellikle çözünürlük yükseltme, cut montaj dediğimiz YouTuber'ların çok işine yarayacak konuşma aralarındaki boşlukları silme ya da ses kaydı yapıyorsanız teleprompter gibi bazı çok güzel özellikler var. Meitu uygulamasını hem iOS hem de Android cihazlarda ücretsiz olarak telefonunuza indirebiliyorsunuz. Bütün özelliklerini kullanabilmeniz için ücret ödemeniz gerekli. Onu da en baştan söyleyeyim. Ben de ücretsiz olarak kullanıyorum. Yani ücretsiz olanın üzerinde neler yapabiliyoruz onları göstereceğim bu videoda sizlere. Neyse, yine giriş konuşmasını çok uzatmayayım dedim ama konuştum. Böyle ben bir başladım mı gidiyor bildiğiniz gibi. Şimdi gelin Meitu uygulamasının özelliklerine hep beraber bir göz atalım arkadaşlar. Evet, Meitu uygulamasını az önce söylediğim gibi hem iPhone'lar için hem de Android'ler için bulabilirsiniz. Dediğim gibi ücretsiz indirebiliyoruz fakat uygulama için satın alma gerektiriyor bazı özellikleri. Ve bu da bir Çin uygulaması, aynı CapCut'ta olduğu gibi arkadaşlar. Bu videoyu çektiğim tarihte sıralamada 23. sırada. Bakalım bu videodan sonra kaça çıkacak. Çünkü benim çektiğim bazı uygulamalarla alakalı videolar çok fazla izlenince bu sıralama bayağı tepelere doğru çıkıyor. Bakalım, ben de merakla bekliyorum şimdi. Evet, uygulamamızı açıyoruz. Karşımıza şöyle bir arayüz çıkıyor arkadaşlar. Sağ üstte ayarlar var. Dilerseniz kendiniz bir profil oluşturabilirsiniz ve diğer özelliklere de buradan bakabilirsiniz arkadaşlar. Evet, ara ara böyle reklamlar çıkacak. Şu anda ben de ücretsiz kullanıyorum söylediğim gibi çünkü. Özellikle böyle kaydetme sırasında filan reklam izlemeniz gerekiyor. Aşağıya doğru indiğiniz zaman burada yeni gelen güncellemelerle yeni özellikleri burada gösteriyor sizlere. Renk filtreleri var, stickerlar var, hazır yazı kalıpları var, fırçalar var vesaire bir sürü şey var. Bunlara buradan bakabilirsiniz. Bir de templates kısmı var. İşte burada şablonlar var. Şurada Tryas'ın hemen yanında elmas şekli var. Elmaslar ücretli olanlar. Onun dışındaki şablonları buradan ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz.
Mesela şöyle bir tane deneyelim bakalım ücretsizlerden. Şunu deneyelim. Try dedik. Ve buradan bir fotoğraf seçmemizi istiyor. Bir tane fotoğraf seçiyorum. Ve gördüğünüz gibi buradan hazır şablonu hemen oluşturdu. Burada birçok farklı güzel şablonlar var. Ücretsiz olarak birçoğunu kullanabiliyorsunuz arkadaşlar. Ücretsiz şablonlardan beğendiğinizi indirmek isterseniz yukarıdan save diyoruz ve buradan next diyoruz ve galerimize bu şekilde kaydedebiliyoruz. Tekrar ana sayfaya dönelim ve sıradan şöyle gidelim. Image Editing kısmında fotoğraf düzenleyebiliyoruz arkadaşlar. Ve bu fotoğraf düzenlemelerde çok güzel özellikler var. Herhangi bir fotoğrafı kendisi yapay zeka algılıyor ve ona göre en uygun filtreyi veriyor. Mesela şurada bir doğa fotoğrafım var. Aşağıdaki menüde otoyu seçiyorum ve buradan manzara fotoğraf olduğunu algıladı ve ona göre bir filtre ekledi buraya. Mesela başka bir fotoğraf seçeyim. Şöyle bir profil fotoğrafı seçeyim. Yine otoya tıklıyorum. Bakın bu sefer de portre fotoğrafını olduğunu algıladı ve hazır bir portre efekti verdi buraya. Tekrar bir fotoğraf seçelim. Buradaki bütün özellikleri anlatmayacağım. Az önce söylediğim gibi bunlar çünkü standart birçok programda olan özellikler. Renkleri kendiniz ayarlayabiliyorsunuz. Pozlamayı, kontrastı vesaire. Kendi içerisinde renk filtreleri var ve oldukça fazla renk filtresi var. Text kısmı var. Burada birçok hazır yazı kalıbı var ve oldukça da güzel fontlar var bu arada arkadaşlar. Mesela CapCut'ta olmayan ve burada olan çok daha estetik fontları bulabilirsiniz. Tabii ki şurada VIP olanları kullanmayacaksınız. Onu söyleyeyim en baştan. Onlar ücretli olanlar. En sağda da fontlar var. Mesela şöyle bir yazı seçelim ve buradan fontu şöyle değiştirelim bakalım. Tasarımcıların da çok sık kullandığı fontlar da içerisinde mevcut. Mesela Futura fontu çok sık kullanılır. Avenir Black fontu çok sık kullanılır. Bunları direkt uygulamanın içerisinde bulabiliyorsunuz. Style kısmının içerisinden de yazının etrafına kontur verebilirsiniz, gölge verebilirsiniz, rengini değiştirebilirsiniz. Birçok özelliği buradan ayarlayabiliyorsunuz. Magic Brush kısmı işte oldukça güzel bir kısım arkadaşlar. Hatta buraya profil fotoğrafımı ekleyeyim, onun üzerinden göstereyim. Tekrar geliyorum buradan Magic Brush'a. Magic Brush'ta böyle farklı sihirli fırçalar var. Mesela standart bir fırçayla bir şey çizmek istiyorsunuz diyelim. Şöyle fırçayla boyama yapabilirsiniz ve bunun rengini vesaire de değiştirebilirsiniz. Ama şu özellik de çok güzel. Custom yazana tıklıyorum. Buradan mesela isim yazıyorum. Fontu değiştiriyorum ve tamam diyorum. Şimdi bakın bu özelliği çok seveceksiniz eminim bundan. Şöyle parmağımla etrafından çiziyorum arkadaşlar kendimin. Yazdığım şeyi bir fırçaya dönüştürdü ve parmağımla çizdiğim yerlere o şekilde yazı yazdı. Bu özellik gerçekten çok güzel. Bence çok seveceksiniz. Onun dışında da birçok farklı hazır fırça var. Onlara da göz atabilirsiniz. Tekrar geri geliyorum. Mozaik kısmında parmağınızla gezindiğiniz yeri mozaik haline getirebilirsiniz. Özellikle bir alanı blurlamayı çok soran oluyor. Bu programda işte bunu kolaylıkla yapabilirsiniz arkadaşlar. Buradan farklı mozaik seçenekleri var. Onları da kullanabilirsiniz.
Eraser kısmına geldiğimizde ise buradan silgi butonu var ve seçtiğiniz şeyi oldukça başarılı şekilde siliyor arkadaşlar. Şimdi gördüğünüz gibi yakamda burada mesela mikrofon var. Mikrofonu silmek istiyorum diyelim. Buradan Eraser'a geldim ve bunu şöyle fırça boyutunu da biraz büyütelim. Evet, gördüğünüz gibi mikrofonu oldukça temiz bir şekilde sildi. Repair kısmına geldiğimizde ise buradan bazı alanları tamir edebiliyoruz. Mesela şurayı tamir edelim diyelim. Gördüğünüz gibi burayı klonluyor aslında. Buraya benzer bir dokuyu buluyor ve oraya klonluyor. Blur özelliği ise arka planı flu yapıyor. Şu anda benim fotoğrafımda arka plan zaten flu olduğu için çok belli olmayabilir ama gördüğünüz gibi daha da flu yaptı. Farklı flulaştırma seçenekleri de var. Sanki profesyonel bir kamerayla çekilmiş ve arka planı flu olacak şekilde ayarlayabiliyorsunuz. Bu da çok güzel bir özellik. Cutout özelliğine geldiğimizde ise buradan arkadaşlar yapay zeka belli kısımları ayırıyor. Mesela buradan kafayı ayırdı bakın. Kafayı alıp istediğim yere konumlandırabilirim. Hatta bunu çoğaltabilirim. Böyle oldukça enteresan fotoğraflar ortaya çıkarabilirsiniz. Buradan mesela background'u da değiştirebilirsiniz. Background'u seçtiğinizde arka planı ayırıyor ve arka plana dilediğiniz, istediğiniz bir görseli ekleyebiliyorsunuz. Böylece oldukça keyifli ve farklı çalışmalar, fotoğraflar ortaya çıkarabilirsiniz. Animate kısmından bahsetmeden önce bir de Beauty kısmından bahsedeceğim. Beauty kısmına geldiğimizde ise yüzünüze bazı filtreler veriyor ve bu filtreleri sizler de ayarlayabiliyorsunuz. Mesela işte makyaj özelliği, yüzü kalınlaştırma, inceleştirme, işte sivilce silme, renk efekti ekleme gibi birçok güzellik uygulamasında olan şeyler çok detaylı olarak burada var. İşte gözleri büyütebiliyorsunuz, göz altındaki çizgileri yok edebiliyorsunuz. Mesela şurada var mı bakalım? Benim biraz var. Şöyle yapalım. Ya da işte dişleri beyazlatabiliyorsunuz. Şöyle gelelim. Dişleri otomatik olarak seçiyor ve beyazlatıyor. Böyle birçok farklı özellik var. Bunları da buradan göz atabilirsiniz. Ve son olarak fotoğraf editörünün içerisindeki en seveceğiniz özelliklerden bir tanesine gelelim. Animate özelliği. Alttaki menüde en sonunda göreceksiniz. Animate'e giriyoruz arkadaşlar. Ve burada Enter Now dediğimizde bizi video edit kısmına aktarıyor. Neden olduğunu şimdi göreceksiniz. Burada fotoğrafların belli kısımlarını hareketlendirebiliyoruz. Bunu yapan zaten birçok uygulama var bildiğiniz gibi. Ama direkt olarak video editör programının içerisinde hiç görmemiştim ben. İlk defa görüyorum. O yüzden de ekstra güzel bir özellik olarak bundan bahsedebiliriz. Öncelikle fotoğrafta sabit kalmasını istediğimiz yer varsa orayı seçiyoruz. Onu da nereden? Şuradaki Still Lines kısmından. Still Line'a geldim ve buradan parmağımla şöyle fotoğrafta sabit kalmasını istediğim yerleri etrafını çiziyorum arkadaşlar. Şöyle küçük mavi noktalar attı. Şimdi hareketlendirmek istediğim yerlerin üzerine Path seçeneğiyle çizeceğim arkadaşlar. Şuradaki bulutları hareketlendirmek istiyorum mesela. Şöyle ok çizdim bakın. Bu ok ne anlama geliyor? Bu fotoğraf buradan buraya doğru sadece çizdiğim yer hareketlensin anlamına geliyor. Şuraları da hareketlendirelim.
Bulutlarımız hareketlendi ve bunu gerçekten de çok başarılı şekilde yapıyor. Ve daha sonra tamam diyoruz. Buradan dilerseniz bunun süresini uzatabilirsiniz. Gördüğünüz gibi fotoğrafımızı bir video haline getirdik. Bir GIF haline getirdik. Evet, şimdi gelelim kamera kısmına. Kamera kısmında ise uygulamanın kendi kamerası açılıyor arkadaşlar. Burada da aslında güzellik filtreleri var işte. Ya da efektler var. Bu şekilde efektleri kendinize uygulayabilirsiniz. Bunlar da artık bütün uygulamaların içerisinde olduğu için şu anda bunların üzerinde çok durmayacağım. Beauty özellikleri aynı şekilde işte güzellik efektleri arkadaşlar. Kolaj kısmına geldiğimizde ise burada fotoğraflardan kolajlar oluşturabiliyoruz. Hazır kolaj efektleri var. Şöyle gördüğünüz gibi. Böyle bütün fotoğrafları alt alta dizerek ince uzun bir kolaj da oluşturabilirsiniz. Veya burada poster kısmı var. Böyle posterler hazırlayabilirsiniz. İşte doğum günü afişleri yapabilir ya da çocuğunuz varsa çocuğunuzla alakalı fotoğraf kolajları oluşturabilirsiniz. Artık tamamen sizin yaratıcılığınıza kalıyor. Hazır kolajların da birçoğunu ücretsiz olarak kullanabiliyorsunuz. Gelelim video editing kısmına ve video editörü açmadan önce şöyle bir video atayım buraya. Böyle bir videomu attım mesela. Burada özellikle ilk olarak göstermek istediğim şey seslerin konuşma arasındaki boşlukları otomatik olarak silen kısım arkadaşlar.
Fotoğrafınızda asık suratlı ya da somurtkan çıktıysanız hiç merak
Şöyle bir videom var mesela. Bu videoda aradaki konuşmadığım yerlerdeki boşlukları silmek istiyorum ben. Bunun için videonun üzerine tıklıyorum. Aşağıdan Detect Silence butonuna tıklıyorum ve buradan Start Detection'a tıklıyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi şuradaki açık gri kısımlar benim konuşmadığım kısımlar ve bunları otomatik olarak algıladı. Daha sonra bunları Remove Silent Clips dediğimde siliyor ve bakın şimdi
Fotoğrafınızda asık suratlı ya da
direkt konuşmamla başladı. Az önce başta bir boşluk vardı ve videonun sonunda da bir boşluğum vardı. Oraları sildi. Eğer video ortasında boşluklar bırakmışsanız onları da otomatik olarak algılayacaktır ve silecektir. Diğer uygulamalarda görmediğim çok güzel bir özellik olmuş. Remove Watermark diye bir özellik var arkadaşlar. Remove Watermark özelliği videonun üzerinde yazılar varsa, filigranlar varsa onları otomatik olarak algılayıp siliyor. Fakat bu bana çok illegal bir şey geliyor. Yani birisi bir yazı koyduysa onun kopyalanmasını istemiyor demektir. O yüzden bu özelliği göstermeyeceğim. Dilerseniz siz deneyebilirsiniz. Anti-shake özelliği titreşimli videoların titreşimini alıyor, daha sabitliyor. Bu da birçok programda var zaten. Ve yine çok seveceğiniz bir özellik, videolarının kalitesini, çözünürlüğünü arttıran bir özellik var burada. Image Quality Repair özelliği arkadaşlar. Bunun için de şöyle düşük çözünürlüklü bir video attım buraya ve bunun üzerinde göstereceğim.
TikTok'ta ve Instagram Reels'ta yeni özellikler geldikçe böyle
Evet, bu videomun çözünürlüğünü özellikle düşürdüm. Şu anda bayağı düşük çözünürlükte bir video. Videoya geldikten sonra üzerine tıklıyorum. Image Quality Repair'a tıklıyorum. Bir süre videonun yüklenmesini bekliyorsunuz. Bunu bulut sistemine yüklüyor. Yani kendi serverlarına yüklüyor. Oradan yapay zeka işliyor arkadaşlar bu videoyu ve daha sonra düzeltiyor. Şu anda da Düzeltti ve arada cidden bayağı bir fark var.
TikTok'ta ve Instagram Reels'ta yeni
Yani şöyle kapatalım bir. Bu çözünürlüğü düşük hali. Bu ise tamir edilmiş, yenilenmiş hali arkadaşlar. Arada fark var ama böyle inanılmaz uçurumlar kadar fark tabii ki yok. Burada yaptığı şey ne? Biraz videonun grenini alıyor. O kumlanma dediğimiz, noise dediğimiz efekt varsa onları gideriyor. Biraz keskinliğini arttırıyor ve bu şekilde videonun çözünürlüğünü sanki daha yüksekmiş gibi gösterebiliyorsunuz. Fakat işe yarayan bir özellik olduğunu söyleyebilirim. Eğer elinizde çok kötü görüntüler varsa bu özelliği mutlaka kullanacak ve seveceksiniz. Video retouching özelliğine geldiğimde ise burada da hazırda çekilmiş videolar üzerine güzellik efektlerini verebiliyorsunuz. İşte diş beyazlatma, vücut uzatma, sivilce temizleme gibi birçok özellik burada var. Video edit kısmında ayrıca text'in içerisinde yine videoların üzerine oldukça güzel fontlarla, az önce gösterdiğim fontlarla yazılar yazabilirsiniz ve bu yazılara animasyonlar ekleyebilirsiniz. Yine CapCut'ta bunlar zaten var. Otomatik altyazı ve ses tanıma özellikleri var fakat şu anda henüz Türkçe dil desteği olmadığı için buraları göstermiyorum arkadaşlar. Video kısmında son olarak göstermek istediğim özellik ise audio'nun içerisindeki recording özelliği, yani ses kaydetme özelliği. Bütün uygulamalarda ses kaydetme özelliği zaten var. Ama buradaki farklı olan kısım şu arkadaşlar. Recording'e bastığımda burada teleprompter diye bir kısım göreceksiniz. Bunu açtığınızda buraya istediğiniz bir yazıyı yazıyorsunuz. Şöyle rastgele şu anda tuşlara basıyorum tabii ki. Mesela bazen ben videonun üzerine seslendirme yaparken bilgisayarda bir metin yazıyorum ve bilgisayarda karşımda açıyorum. Telefondan da oradan okuyarak ses kaydı alıyorum. Buradan direkt olarak video akarken yazıları okuyabilirsiniz. Şu ekranda genişletebilirsiniz arkadaşlar. Bu teleprompter özelliği benim çok işime yarayan bir özellik ve Meitu uygulamasında bu teleprompter'ı ben kullanıyorum açıkçası. Evet, video kısmında öne çıkan özellikler de bunlardı. Şimdi tekrar ana sayfaya dönelim. Burada image quality kısmı var. Buraya tıklıyoruz ve burada da fotoğrafların çözünürlüğünü yükseltiyor. Mesela benim bu profil fotoğrafımı internetten indirdim ve çözünürlüğü burada aslında düşük arkadaşlar. Önce before haline bakalım. Şurada gördüğünüz gibi oldukça fazla grenlenme var. Özellikle düşük çözünürlüklü halini indirdim bunun. Zaten otomatik olarak buraya tıkladığınızda fotoğrafınızın çözünürlüğünü yükseltiyor. Kalitesini yükseltiyor. Ben önce before'a geldim, yani öncesine, ve after'a geliyorum, sonrasına. Evet, aradaki farkı görüyorsunuz. Burada oldukça fazla grenlenme varken after kısmında bu grenlenmeler ortadan kalkıyor. Çok daha kaliteli bir fotoğrafmış gibi görünüyor. Tabii ki burada yine işin biraz çakallığı var. Yani yine aynı videoda olduğu gibi noise'i gideriyor. Biraz kontrast veriyor. Biraz yüzü algılayarak yüzdeki dokuyu biraz yumuşatıyor filan. Fotoğrafı daha kaliteliymiş gibi gösteriyor.
Ama işe yarıyor mu? Tabii ki de yarıyor. Burada aşağıda 3 tane özellik var. Tech Magic, Anime Avatar ve Hand Drawn. Fotoğraflarınızı böyle elle çizilmiş, sanki anime karakterleri gibi yapmanızı yarayan özellikler. Tech Magic'e şöyle bir bakalım. Buradan Try It Now diyorum. Albümden bir fotoğraf seç diyorum. Sadece bekliyoruz burada. Yapay zeka desteğiyle fotoğrafınızı bir anime karakterine, çizgi film karakterine dönüştürüyor aslına bakarsanız. Gördüğünüz gibi şöyle bir şey yaptı. Tabii burada benim kulaklığım olduğu için biraz saçma bir hal oldu burada ama internetten indirdiğim bir kadın fotoğrafı var. Onun üzerinde deneyelim bakalım nasıl olacak. Evet, gördüğünüz gibi burada çok daha iyi bir sonuç aldık. Anime Avatar'da da yine fotoğrafınızı böyle anime karakterine dönüştürüyor. Bir de Hand Drawn kısmı var. Hand Drawn'da da yine galerinizden bir fotoğraf seçiyorsunuz ve o fotoğrafı böyle elle çizilmiş bir fotoğraf haline getiriyor arkadaşlar. Bu da yine pek erkekler için değil, daha çok kadınlar için yapılmış bir kısım. <laughs> Hand drawn kısmı. Screenshot Collage özelliği de çok güzel. Onu da çok sevdim. Burada mesela telefonumuzdan ekran görüntüleri alıyoruz. Öncelikle şöyle telefonumdaki uygulamalardan ekran görüntüleri aldım. Ve şimdi geliyorum Screenshot Collage'a. Buradan bakın screenshot kısmı açılıyor zaten. Aldığım ekran görüntülerini seçiyorum. Start diyorum. Ve bunları tek bir görsel haline getiriyor. Şöyle hatta kaydedeyim, daha net anlayacağız. Yine karşımıza bir reklam çıktı tabii. Evet, şimdi galerime kaydetti. Ve galerimden şöyle bakıyorum. Birçok ekran görüntüsünü tek bir fotoğraf haline getirerek kullanabilirsiniz. Artık bununla ne yapacağınız tabii ki sizin hayal gücünüze kalmış arkadaşlar. Evet, genel olarak benim bahsedeceğim özellikler bunlar. Ha bu arada şunu da söyleyeyim. Ben şu anda bunu iPhone'da kullanıyorum ve yeni güncellemesi geldi. Mesela şu alttaki 3 özellik ben bu videoyu çekene kadar yoktu. Android'lerde bunların bazıları olmayabilir. Merak etmeyin, zaman içerisinde gelecektir arkadaşlar. Meitu uygulamasına genel olarak sizlerle birlikte bu şekilde göz atmış olduk. Gördüğünüz gibi Meitu'nun gerçekten de çok güzel ve cezbedici özellikleri var. Ve bu özellikler çok iyi çalışıyor. Kendiniz de denediğinizde aslında daha iyi göreceksiniz. Meitu uygulamasıyla yaptığınız video ya da fotoğraflar olursa ve bunları paylaşırsanız beni de etiketlemeyi unutmayın. Ayrıca benden incelememi istediğiniz başka uygulamalar varsa lütfen yorum kısmına onları da yazın arkadaşlar. Meitu ile ilgili görüşlerinizi de yazarsanız sevinirim. Yeni güncellemelerle yeni özellikler de eğer bu uygulamaya gelirse onları da TikTok, Instagram Reels ve YouTube Shorts'ta sizlerle paylaşacağım. O yüzden diğer platformlardan da beni eklemeyi unutmayın. Bu videoyu sevdiyseniz ve kanalımı ilk defa izliyorsanız kanalımdaki diğer videoların da ilginizi çekebileceğini düşünüyorum. Öyleyse diğer videolarımda görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.